Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dubai'de mutlaka görmeniz gereken on harika yeri tanıtacağım. Dubai denince akla gelen ilk şeylerden biri de ihtişamlı yapıları ve lüks yaşam tarzıdır. Şehrin her köşesinde görkemli gökdelenler, devasa alışveriş merkezleri ve göz alıcı plajlar bulunuyor. Hazırsanız, Dubai'nin büyülü dünyasına bir yolculuğa çıkalım. bir numara. İlk durağımız, dünyanın en yüksek binası olan Burj Khalifa. sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğiyle gökyüzünü delen bu devasa yapı, Dubai'nin simgesi haline gelmiş. Burj Khalifa'nın yüz yirmi dördüncü katında bulunan At the Top gözlemevi, şehrin nefes kesen manzarasını üç yüz altmış derecelik bir açıyla sunuyor. Buradan Dubai'nin parıldayan gökdelenlerini, uçsuz bucaksız çölü ve masmavi denizini aynı anda görebilirsiniz. iki numara. Sırada dünyanın en büyük alışveriş merkezlerinden biri olan Dubai Mall var. bin iki yüzden fazla mağazasıyla adeta bir şehri andıran bu devasa yapıda yok yok. Lüks markalardan butik mağazalara, elektronik eşyalardan ev dekorasyonuna kadar aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Alışverişin yanı sıra Dubai Mall, dev bir akvaryum, buz pisti, sinema salonları ve sayısız restoranıyla da ziyaretçilerine unutulmaz bir deneyim sunuyor. üç numara. Dubai'nin en göz alıcı projelerinden biri olan Palm Jumeirah, denize doldurularak inşa edilmiş palmiye ağacı şeklindeki yapay bir ada. Lüks otelleri, villaları, rezidansları ve marinasıyla ünlü olan Palm Jumeirah, aynı zamanda muhteşem plajları ve restoranlarıyla da dikkat çekiyor. Burada denizin ve güneşin tadını çıkarabilir, lüksün ve konforun keyfini sürebilirsiniz. dört numara. Dubai Marina, modern mimarisi gökdelenleri ve lüks yatlarıyla ünlü bir sahil şeridi. Burada yürüyüş yapabilir, bisiklet sürebilir, restoran ve kafelerde vakit geçirebilirsiniz. Dubai Marina, aynı zamanda şehrin en hareketli gece hayatı mekanlarına da ev sahipliği yapıyor. beş numara. Denizden yükselen bir yelkeni andıran ikonik tasarımıyla Burj Al Arab, dünyanın en lüks otellerinden biri olarak kabul ediliyor. yedi yıldızlı bu otelde konaklamak bir ayrıcalık olsa da, Burj Al Arab'ın ihtişamını yakından görmek için otelde bulunan restoranlardan birinde rezervasyon yaptırabilirsiniz. Unutulmaz bir deneyim için akşam yemeği sırasında Burj Al Arab'ın büyülü atmosferine kendinizi bırakın. altı numara. Dubai Mall'ın hemen önünde bulunan Dubai Fountain, dünyanın en büyük dans eden fıskiye gösterisiyle ziyaretçilerini büyüleyen bir görsel şölen sunuyor. Her biri farklı bir müzik ve ışık şovuyla canlanan fıskiyeler, su damlalarını gökyüzüne doğru adeta dans ettiriyor. Gösteri ücretsizdir ve her gün akşam saatlerinde düzenleniyor. yedi numara.
Dubai'nin en ünlü plajlarından biri olan Jumeirah Beach, beyaz kumları, turkuaz denizi ve lüks otelleriyle dikkat çekiyor. Burada güneşlenebilir, denize girebilir, su sporları yapabilir veya sahil boyunca yürüyüşün tadını çıkarabilirsiniz. Jumeirah Beach, aynı zamanda Dubai'nin en gözde restoranlarına ve kafelere de ev sahipliği yapıyor. sekiz numara. Dubai'nin kalbinde yer alan Dubai Creek, şehri ikiye bölen tarihi bir su yolu. Burada geleneksel Arap tekneleri olan abralarla gezintiye çıkabilir, eski Dubai'yi keşfedebilirsiniz. Dubai Creek'in her iki yakasında da tarihi yapılar, pazarlar ve restoranlar bulunuyor. dokuz numara. Çölün ortasında kayak yapma deneyimi yaşamak ister misiniz? Mall of the Emirates alışveriş merkezinin içinde yer alan Ski Dubai, gerçek karla kaplı pistleri ve kayak lifleriyle ziyaretçilerine benzersiz bir deneyim sunuyor. İster kayak yapmayı öğrenin, isterseniz de yeteneklerinizi geliştirin. Ski Dubai size unutulmaz bir gün geçirme fırsatı sunuyor. on numara. Dubai Miracle Garden, dünyanın en büyük doğal çiçek bahçesi olarak Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir yer. kırk beş milyondan fazla çiçeğin kullanıldığı bahçede, rengarenk çiçeklerden oluşan heykeller, yapılar ve desenler göreceksiniz. Dubai Miracle Garden, fotoğraf tutkunları için de muhteşem kareler yakalama fırsatı sunuyor. Umarım bu liste Dubai seyahatinizde size yardımcı olur. Dubai, her zevke ve bütçeye uygun aktiviteler sunan bir şehir. Bu on harika yerin yanı sıra, Dubai'de keşfedilecek daha pek çok güzellik var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.